Cinler kendi aralarında spor müsabakaları, etkinlikler, organizasyonlar yapar mı?
Şöyle söyleyeyim. Cinler eğlenmeyi çok severler.
Oo tabii.
Halaydır, şeydir.
Hocam var mı o köy yerlerinde davul zurna duyduk diyor, cin düğünleri falan, doğru o zaman.
Tabii.
Vay be.
Bak şimdi biz ateşbaşı sohbeti yapacağız şeyde, Allah nasip ederse.
Sen önce Zeki direkt baktı bak.
Her daha
<laughs> Zeki korkma.
şeydir. Kendi aralarında eğlenmeyi çok severler. En sevdikleri spor cirit.
Cirit. Allah Allah.
Hı hı.
Oo, bizim at üstünde falan yapıyoruz. Aa.
Yani cirit atmak onlar için bir şey. Hatta diyor ki bak şöyleymiş onların ciriti.
Çok büyük eğlence.
Hani bizde toprağa düşer ya. Onlarda böyle şeyler olur ya bu. Amerikan dövüşü ne diyorsunuz ona? Yok, Amerikan güreşinde var ya.
Amerikan güreşi.
Ona ne deniyordu?
Smackdown.
Ne? Onun bir İngilizce ismi vardı ya.
Smackdown.
Tam şey, onlar bir
Zeki, İngilizcen var senin, ne? Amerikan güreşinin İngilizce ismi ne?
hani orada bir şampiyona bir kemer takarlar.
Evet. Tamam.
Bakın o kemerin şeklinde hedefler olurmuş. Onlara ne kadar bir de uzak önemli değilmiş onlar için. Yükseğe atmak önemliymiş.
Ha.
Onu ne kadar yükseğe atarsa ve o
Smackdown. Ben de öyle dedim.
eğer ona o ortak şey isabet ettirebilirse şey puanı o toplarmış.
Onlarınki biraz farklı oldu.
Biraz farklı bizimkiler.
Hocam peki etkinlikler, organizasyonlar.
Ama bir dakika bir dakika. Şimdi bir şey bilgi geldi de şimdi bu konudan bayağı saptırır ve yeni bir şeyin konusu olabilir. Biraz tepki de verebilirler insanlar.
Çok kısa bir özet hocam bununla alakalıysa.
Bakın sadece kısa şöyle söyleyeyim.
Kısaca.
Diyor ki futbolu ve basketbolu önüne al diyor. Futbol sahasını önüne dikine koy diyor. Bir kağıda çiz diyor. Aynı şekilde basket sahasını dikine bir kağıda çiz koy diyor. Siz diyor o maçları yaparken tek başınıza yapmıyorsunuz diyor. Sadece bu kadar söyleyelim. Tamam.
Ha.
Zaten bırak kendi arasında bizle yapıyorlarmış yani.
Ben anladım biraz hocam.
<laughs> Tamam.
Şeyde, ekonomist kapağında şeyde biraz söylemiştim futbol.
Evet, şey vardı.
Anladım şimdi.
Meşhur Barcelona futbolcu kimdi? Kısa boylu.
Messi.
Hani onu bakın bir fotoğraf, bazı fotoğraflarına bakın. Doğru. Yok, Messi.
Messi ya.
Heh. Bakın Messi de Barcelona'da oynadı.
Kısa boylu diyor Messi. Barcelona.
Messi aynı zamanda Beni İsrail'den biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Onlar bu tür kabala işlerini bildikleri için Messi'nin hareketlerine bakın. Diyorlar ki elleri hep şöyledir. Çünkü diyor bir bu elinden tutan olur, bir bu elinden tutan olur diyor.
Zaten öyle uçarak gidiyor.
Heh.
Vay be.
Neyse burada keselim.
Tamam, güzel şey oldu hocam.
<laughs>
Devam ediyorum hocam.